Evet, kıymetli izleyicilerim, takipçilerim ve gün içinde ne halt yediğimi, neler yaptığımı çok merak eden süper zeki dostlarım. Bugün ilginç bir deney yapacağım. Öyle aklıma geldi bir fikir. Konuya gelelim. Konu ne? Konu, hani bu merak ediyoruz ya, WhatsApp mesajlarımızı birileri okuyor mu, okumuyor mu, okuyabilir mi gibi sorularımız oluyor biliyorsunuz. Bugün bunu araştıracağım. Başlayalım zaman kaybetmeden. Ne yapacağız? Öncelikle şöyle bir aracımız var. Bu aracımızın ismi Wireshark. Ne işe yarıyor bu arkadaş? Bu arkadaş internet üzerinde bilgisayardan, telefondan, tabletten, yani ağımızdaki internet ortamındaki aktivitelerimizi izlememizi sağlayan bir araç. Öyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle ne yapalım? Şöyle dinlemeye başlayalım. Şu an ben ne yaptım? Ben şu anda internet bağlantımı dinlemeye başladım. Yani kendi internet bağlantımda yaptığım hareketleri şu anda izlemeye aldım. Şimdi öncelikle ne yapalım? Bir Firefox açalım. Google'a gidelim. Evet, google nokta com'a gittik ve gördüğünüz gibi google nokta com'a giderken şu görmüş olduğunuz sorgular oluştu. Görüyor musunuz? Şimdi burada anlatacağım çok fazla detay var ama bunların hepsini anlatmayacağım. Gerek duymuyorum. İhtiyaç olanları anlatacağım. Gerisini anlatmayacağım. Şimdi buradan geldik. Web nokta whatsapp whatsapp nokta com'a gidiyoruz. This is English. Evet. WhatsApp'ı açtık. Deutschland. Ondan sonra cep telefonumuzdan WhatsApp web'imizi Q R kodu taratıp açacağız. Açalım. <clears throat> Evet, şimdi kodumuzu okutacağız.
Kodumuzu okuttuk. Ne diyor? Uçtan uca şifrelenmiş mesajlar düzenleniyor diyor. Bu esnada bakalım neler yapıyormuş. Evet, şu anda Firefox üzerinden bir bağlantı kurulduğunu telefonumdan bildiriyor. Ve çok sayıda paketi göründüğü üzere şu anda cihazım bana gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi WhatsApp webimizde neler varmış? En son bu konuşmaları yapmışız. Bir müşterimizle konuşmuşuz. Arkadaşımızın işini yapmışız. Falan filan. Şimdi şuradan bir yere bir mesaj gönderelim. Öncelikle şu senkronizasyon verileri bir dursun. Evet. Şunlardan bir tanesini açalım. Ne yapmışız? Kaynak portu bu. Hedef portu bu. Bu porttan şu porta veri gitmiş. Verileri şuradan okumaya çalışalım. Yani henüz burada anlaşılır bir şey görüntülenemiyor. Ne demiş? Şu I P'den bu I P'ye veri gönderdik demiş ama verinin adresi ya da verinin ne olduğu görüntülenemiyor. Hatta şöyle bir test daha yapalım. Şimdi burayı açtık. Buraya diyelim ki merhaba. Merhaba diye bir mesaj gönderdik. Bakalım buraya düştü mü? Şuraya düşmüş olması lazım. Evet. Bağlantımız buraya düştü normalde. Şu. Az önce gönderdiğimiz mesaj. Şurası. Şimdi biz ne yazmıştık? Merhaba yazmıştık değil mi? Bakalım merhaba yazısını burada herhangi bir yerde görebilecek miyiz? Evet, görüldüğü üzere henüz daha burada merhaba yazımızla alakalı hiçbir şey görüntülenemiyor. Görüldüğü üzere. Şuraya Flux'ımıza bakalım. Flux'ımızda da gayet düzgün bir şekilde kriptolama gerçekleşmiş. Evet. Pencerenin tüm detaylarını açtım. Yazmış olduğum mesajı, merhaba mesajını Okumaya çalıştım fakat okumak mümkün olmadı. Neden? Çünkü gönderilen veri şurada, şu kısımda görüldüğü üzere şurada dört yüz kırk üç üzerinden bağlantı gerçekleştiği için mesaj gerçekten şifrelenerek gönderildi. Dolayısıyla benim burada WhatsApp'taki mesajlaşmam, yazışmam, bilmem neyim üçüncü bir şahıs tarafından internet ağında bir dinleme ya da izleme faaliyeti gerçekleşmesi durumunda dahi hiçbir şekilde okunamaz. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Çünkü bazı böyle şizofren arkadaşlar var. Kafayı yemişler. Yani beyinlerini kaybetmişler. Allah yardımcıları olsun. Bu arkadaşlar artık böyle psikolojik baskıya maruz kalarak ne oluyor? İşte insanların onları izlediğini, takip ettiğini böyle saçma salak şeylerle kafalarını meşgul ediyorlar. Arkadaşım içiniz rahat olsun. Mesajlarınızı kimse okumuyor. Okuması da şöyle gördüğünüz gibi mümkün değil. Bunu yapabilmesi için tek bir yöntem var. Telefonunuza ajan uygulaması yüklemesi gerekiyor. Ajan uygulaması yüklenen bir telefonda zaten kendini belli eder. Telefon çok fazla ısınır. Telefon sık sık açılır, kapanır. Böyle saçma sapan şeyler yaşarsınız. Zaten orada telefonunuzun dinlendiğini anlarsınız. Böyle şeyler kullanmış olduğunuz bilgisayarınızda, telefonunuzda olmuyorsa, telefonunuz kafasına göre açılıp kapanmıyorsa, işte ne bileyim kameranız, mikrofonunuz kendi kendine açılmıyorsa ya da ne bileyim bilgisayarınız, tabletinizde bilginiz dışında tuhaf şeyler olmuyorsa zaten kimse sizi dinlemiyor demektir. Boşuna kuruntu yapmayın yani. Hani bu e, hackercılık filmleri falan yapan e, süpersonik arkadaşlar var. Hani hayallerle gerçekleri karıştırıyorlar. Gerçekten mümkün olmayan bir şeyden bahsediliyor. Gerçekte olay bu. Yani birinin mesajını bir başkasının dinleyebilmesi için ara bağlantı ile dinleme yapmak hiçbir şekilde verinin okunmasını mümkün kılmıyor. Dolayısıyla sizin mesajlarınızı kimse okuyamaz, dinleyemez. WhatsApp gerçekten mesajlarınızı şifreler. Ha, kullanmış olduğunuz sisteminizde bazı belki açıklar vardır. Örnek veriyorum, Crack'li Mrack'li bir program falan kullanıyorsunuzdur. Ya da ne bileyim, örnek veriyorum, işte cihazınızda Trojan yüklemişsinizdir bilerek ya da bilmeyerek. Bunlar cihazınızda dinleme gibi faaliyetlere sebebiyet verebilir. Ama normal şartlarda bir WhatsApp mesajını göndermiş olduğunuz bir text mesajı olabilir, resim dosyası olabilir ya da örnek veriyorum bir ee, ses dosyası olabilir, video dosyası olabilir. Bunları herhangi birinin ara bağlantı yaparak dinleyebilmesi mümkün değil.
En fazla ne yaparlar? Hani birileri sizi e, psikolojik baskıya maruz tutarlar. Bu da neyden kaynaklanır? Başarısızdırlar. Başarısızlıklarını sindiremedikleri için sizi böyle psikolojik baskıyla sürekli olarak hani dinlediklerine ikna etmeye çalışırlar ve kendi de, kendi egolarını tatmin etmeye çalışırlar ama esas da öyle bir şey yoktur. Yani o yüzden içiniz rahat olsun. Kimse sizi dinleyemez. Evet sevgili takipçilerim ve izleyicilerim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hepinize bay bay.